Dörtyol Manşet YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayınız.
Damrasık'ta ekizlerden Ekizoğlu Ali isminde birisi şey geçirmiş. Ameliyat, yaralanma, çok ağır yaralanma olmuş. Oradan alıyorlar, Bangrasık'tan alıyorlar Ekizoğlu'nu, adı Ali. Ben Ali'yi bilmem, Ekizos'unu, Ekiz Hasan'ı bilirim. Adana'ya götürüyorlar. O zaman seksen sene, doksan belki de yüz sene oluyor. Ben bunu çocukken, ben üç, bu şey gibiyken, daha ufakken ağamın tekkesine ata binerdim. Ağam söylerdi. Bir defa ağamdan duydum. Bu adı, bu adı. O adı söylüyorum.
Söyle.
Kazım Bey'in şeyine.
Dörtyol Manşet Gazetesi'ne.
Hmm. Bangrasık'tan indirdiler, tona filan bindirdiler. Azgın alemin yarası Adana'ya götürdüler. Kapısında Grat kişner, depiğini vura vura. Alim Adana'ya gitti, doktor kanın yara yara. Evlerinin önü harman, dizimde kalmadı derman. Dizimde kalmadı derman. Eğer Alim sağ gelirse, keseceğim çifte kurban. Çifte kurban. El yazıya, el yazıya, duman çöktü çöl yazıya. Kurban olayım olayım, beşikte yatan kuzuya. Deyip geçti. Bunu e, Ali Ekizoğlu'nun şeyine uydum. Ama Ekizoğlu Adana'da öldü mü, kaldı mı? Bu en aşağı doksan senelik bir iş. Ben çok ufak çocuktum. Ben yani dört yaşındayken ağam bu ağıdı söyledi. Aynı bir defa duydum, belledim.
Allah.
Öten hesap ettim bunu.
Ahmet abi mi söyledi?
Ha ağam ağam. Ha, ağıt bu kadarlık. Ee, tamam.
Çok teşekkür ederiz Sait amca. Allah razı olsun.
Sizden de.
Dörtyol Manşet YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayınız.